Semiço kanalından herkese merhabalar dostlar. Teşekkür ediyorum abla. Abla hemen var ya, egzozun sesini fark edince döndü. Kadın sürücüleri beğenmezler ama abla bizi fark ettiği için ablaya teşekkür ediyorum. Dostlar bugün evde canım sıkıldı. Zaten spora gidecektim. Size vlog çekeyim dedim. Şimdi ufak bir gaz yiyeceğiz, oradan spora gideceğiz. Merhaba abi. Abi bizi tanıdı. Hemen selamını verdi. Sağ olsunlar. Vizörü de kapatalım arkadaşlar. Sesi almasın rüzgarı çok içeri. Zaten rüzgar problemi yaşıyoruz. Yurt dışından kulaklık sipariş ettim ama gelmesi zaten 2-3 ay sürüyor. Bir de çocuklar bu aynalarla oynamış. Zaten diğer videolarımda dediğim gibi bu aynalarda orijinal olmadığı için böyle oynadığın zaman hemen aynalarla sıkmamız lazım. O vidayı genişletmişler. Çocuklar rahat durmuyor. <laughs> Motorun üstüne biniyorlardı geçen. Hemen gazı açınca ayna geliyor. Sinyalsiz araç kullanmaktan nefret ediyorum. Arkadaki kişiyi hiçe saymaktır bu yani. Sinyalsiz araba kullanmak trafikte bence en kötü durumlardan bir tanesi. Zaten sizinle paylaşmıştım. Geçenler o su iki lastiği sipariş vermiştim. İçine vida girmiş. Şanssızlığın bu kadarı. Şansımız yok ki. Mesela şu an niye soldan gidiyor ki anlamıyorum yani. Lastiğimiz yeni yeni ısınıyor. Şu an ilerideler, kameranın açısından belki gözükmüyor ama burada valilik olduğu için polisler sürekli kontrol altına alıyor motorcuları.
Hemen tekere giriyor. Sağ olasın Mercedes. Normalde bak burası ters yol. Abi ters yoldan girmiş. Orası sadece aşağı doğru gidiliyor. İşte şuradan dolanmamak için ta orayı tercih ediyor. Kasksız motora binmeyin arkadaşlar ya. Rica ediyorum. Çocuklara el sallayan arkadaşlar. 7-8 tane çocuğu arkaya bindirmiş. Çocukları çalıştırıyor abi. Çocuklar da zaten motoru sevdiği için beni gördüklerinde direkt o yüzlerindeki tebessümü gördüm. Hemen selam verdim. Onlar da sağ olsun selamımı aldılar. Videoyu da izliyorsanız öpüyorum sizi. Şu aynayı görüyor musunuz diğerine göre farkını? Rüzgar hemen onu yukarı çekiyor. Dikiz aynasından bakın arkada çocuklara. Arkadan bir daha selam verdiler. Dikiz aynasından gördüm. <laughs> Biri arabanın yanından duruyor. Tehlikeli iş yapıyorlar. Kırmızı ışık yaşlandırdı bizi ya. Bir de beklediğim ışıklar zaten 2-3 dakika. Motor hararet yapıyor şimdi bakın mesela 85 derece. 95-100'lere kadar çıkacak. Çünkü şehir içi motor değil ki. Şehir içi motor zaten isteyenler 650 R alsın. Türk bayrağını da Alalım o detayı. Köprü. Mesela niye soldan gider ki bir insan? Hem frene basıyor hem de soldan gidiyor ya. Senin yerin şurası. Arka lastiği kaydırdı hafif gaz açmamla. Lastikler tam ısınmıyor ya. O yüzden zaten tekere de gelmiyor makina. Birinci viteste 9000-10.000 devre getiriyorum. Gazı önce yüklüyorum makineye, sonra çekip tekrar gaz aldığımda lastik ısınmadığı için izin vermiyor. Arkaya bir şey düştü sanki ya. Bir ses geldi tak diye ama atlatmadan mı geldi? Allah Allah. Ben çantamda su şişesi vardı, ondan düşündüm ama ondan değil. Tak diye bir ses geldi. Yere düşmüş bir şey gibi. Vücudum mutlu olmaya hak ediyor. Uzun zamandır spor yapmıyordum. Tekrardan başlayınca vücudum çok kas ağrısı çekiyorum. Spora geldik.
Yavaştan soyunma odasına gidelim.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
Just tell me that I can. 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 You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and show you things that you couldn't.